İlaveten Rabbim verdiği kozmik tasarruf yetkisiyle uzay süpürgesini kullanarak ilimlerin yegane sahibinin Allah olduğunu tescil eden kara deliklerin kozmik enerji komutanı Zülkarneyn'e <clears throat> Zülkarneyn'e selam olsun. Kozmik çorbaya bir tuz da bizden. Kozmik çorbaya bir tefsir tuzu, bir aşk tuzu, bir aşk tozu da bizden olsun. Kozmik çorbaya bir tutam, bir kalp aşk tozu. Kozmik çorbaya bir tutam. Allah'ım bizim bir tutamımızı sen tutan eyle. Senin tuttuğun eyle. Senden tutulsun. Astral seyahatlerde bir şu çılgın açıklamayı da yapıyorum. Sıkı durun. Burası çok önemli. Astral seyahatlerde Uzak Doğu'nun Reiki, yoga ve meditasyon, Access Bar, Theta Healing ve benzeri kara deliklerinde yolculuk yaparsanız